Haydin bakalım. Herkese bol şans. Nasıl izleyicisin lan? Ben izleyiciyi kapatmıştım. Rush Escobar. Batu arkadaşını son anda kurtarmayı başardı. Savlara inceden loot'unu yapıyor. Kim varmış bakalım, kim kime yakınmış. Ex Mahdi Savlara yakın. Takım 22'nin yanında yakınında kimse yok. 14'lerin yanında kimse yok. Herkes şu anda ayrı. 19'da 21 birbirine yakın. <laughs> Bizim lady'mizden ne istiyorsun oğlum? Lila ile Rush'lar birbirine yakın.
Takım 18 ayrı bir alemde. 18, 15, 14 ve 5. Gayet sakin oynuyorlar. Ne yapacak? Vurmayacak mıydı? <laughs> Seni niye izleyici yaptı Barış ya? Rush ekibi gayet güzel gidiyor. Kim kimin yakınında, kimler ne yapıyormuş bir bakalım. O ortası karışacak. Takım 22, 23, 14 ve savlar birbirine inanılmaz yakın. Takım 2 hemen şöyle bir bakalım. Vay Berat'ı aldılar. Faster Leo gitti. Bir takım daha elendi. Aynen. Rush Escobar'ı ben de beğendim. Hop. Az daha gidiyordu Escobar. Escobar az daha gidiyordu. Bence canını topla. Gustavo ona müdahale yaptı. Bakalım aldı onu da, çok güzel.
Başka başka kimler var? Kimlerle kimlerle yakın? Savların önünde iki ayrı takım daha var. Gitgide birbirine yaklaşmaya başladı herkes. Zeus'lara karşı bir hareket var sanırım. Evet, burası karışacak dedim ve karıştı. Escobar birini daha eledi. Takım 1 ne yapıyormuş? Bir takım 1'e bakalım. Ha, ona bakıyormuşum zaten. Bizim ekip biraz beladır ama belli de olmaz yani. Rush Escobar'ın maşallah 7 leşi var. Ama yalnız kaldı. Kalan son 13 kişi. Oo. Kim sıktı? Kim var yakınında? Takım 11 var. Sanırım Angel of sıktı az önce ona. Aynen.
Takım 1 ile takım 10 arasında Rush Batu. Bir yakınlık var. Oğlum aynı takıma, aynı ekiptensiniz diye birbirinizi vurmamazlık yapmayın ha. Ayrı takımlardasınız şu anda. Hüseyin bayağı yedi. Hemen karşısında 3 numara Öldün Çık var. O da Hüseyin'i kesiyor oradan. Yusuf'u görüyor. TZK Yusuf'u da eledi. Bakalım kim kimle karşı karşıya kalacak. Çok heyecanlıyım. Merakla bekliyorum. Ex-Mahdi Savlara doğru inceden yaklaşıyor. Gördü. Gustavo gördü. Gördüyse bırakmazsın dedim. Bırakmadı. Takım 11. O 11'in olduğu yer karışacak. Orası inanılmaz karışacak şimdi. O bölge inanılmaz yoğun. Raşesko var. Alan dışından geliyor. Alan dışındakilerin alana girmesi lazım. Emir inceden bir boost döneyim dedi. Ortalık biraz karışsın. Hemen batıyor, bir bakalım. Müdahale etti birine orada. Escobar alan dışından geliyor. Oyunun sonuna kalmaya çalışıyor Escobar.
Kim kimle yakın şu anda? Savlar içeri resmen kendine kale edinmiş. Kalan son 6 kişi. Şu anda herkes birbirinden uzak. Raş Escobar iyi oynuyor. Ama yalnız başına. Öyle bir dezavantajı var şu anda. Barış günde bir oda. Yayın yine açık ama bundan sonra video çekeceğim. <clears throat> Raş Escobar alandan çıktı. Subaşı ile RS Kaptan Savlara yakın. Subaşı ve Kaptan şu an Savları görüyor. Sadece açısı yok. Escobar inceden takım 18'e yaklaşıyor. Bot Serhat'la öfkeli kınık. Gençler YouTube'dan, Instagram'dan ve buradan takip etmeyi unutmayın. Gün aşırı bu odalar olacak. Şu an saat geç olduğu için sayıyı toparlayamayız diye Livik yaptım ama yarın Erangel olacak. Takım 19. Raş Escobar. Tehlikeli ya. Adam tehlikeli abi. Raş Escobar alanı oynuyor. Takım 19'da 18 birbirine yakın. Kalan son 5 kişi. Oo, kötü denk getirdi. Açığını buldu, affetmedi. Ha bu ikili var ya, bu ikisi çok tehlikeli işte. <laughs> Bak gördü. Alnının çatına koyacak şimdi mermiyi. Olmadı. Kalan son 4 takım.
Escobar Angel of'u açıkta denk getirdi. Kapanışı yaptı. Kalan son 3 takım. Ya bana soracak olursanız Savlarla Rush karşı karşıya kalacak. Subaşı ile Kaptan arkada oynuyor. Hiç göstermiyorlar kendilerini. Şu an onlar birbirine çok yakın. Ya Rush onları alacak ya da tam tersi. Aha. Rush Escobar inceden inceden götürüyor. Sadece Subaşı kaldı. Tam da tahmin ettiğim gibi olacak. Koş Rush koş, bu alan seni yer. Subaşı'yla Escobar Subaşı'nı görüyordu az önce. Evet, hala daha görüyor. O onu alırsa Rush Escobar'la Savlar karşı karşıya kalacak. Bırakmaz hayatta. Avcı köpeği gibi o bak. Hayatta bırakmaz. Hop. Abi Rush Escobar tehlikeli adam ya. Adam tek başına haritayı temizledi. Çok merak ediyorum acaba şimdi ne olacak? Dezavantaj alan dışı kaldı. <laughs> Sağlık olsun diyelim. <clears throat> Birinci Escobar'la Gustavo. İkinci Escobar. Escobar'ı cidden tebrik ederim. Escobar'ı cidden tebrik ederim. Adam tek başına resmen oyun getirdi yani. Üçüncü takım Subaşılar. Dördüncü takım Angel of. Beşinci takım Bot Serhat'la Öfkeli Kınık.
<laughs> Savlandınız. Evet, biraz öyle oldu. Yarın tekrar aynı saatte, yarın tekrar aynı saatte herkesi burada görmek istiyorum. Bu sefer Livik değil, Erangel'da oynayacağız. Bu sefer 54 kişiyle değil, 100 kişiyle odayı tamamen doldurana kadar buradayız. Gerekirse 24 saat yayındayız. Cidden evet, Rush Escobar'ı takdir ettim. Gelmek isterse ekibi alım vardır. <laughs>
Oğlum sen yok musun odada şu an benim?
Rush Escobar buradaysa tebrik ederim.
Tamam.
Bir kendini belli edebilir mi? Kimdi? İstek attım bana, bakayım. İstekler de var mı? Yok. Herkesin eline sağlık arkadaşlar. Çok güzeldi. Emir istek atar mısın bana?
Ben çeksin.
Beyler elinize sağlık.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm abi. Cenab Atalay abi gelecek mi?
Aleykümselam. Vallahi bilmiyorum. O girer diye düşündüm de girmemiş.
İzliyordu ama.
Ha izliyor. Bir yazın bakayım bir. Nasıl, iyi mi, gelecek mi? Geliyorum dedi, geliyor.
Tamam. Sen Discord'dan çıktım.
Tamam kanka. Abi Silo'yu bir yönetmişim. Silo bile yap kanka. Şöyle yap kanka. Yaptık bu işi yani.
Abi ne M24'ler vurdum be. Bak sarıya görmen lazım.
Helal lan size, kaptırmadınız yine birinciliği.
Ya sonuç belliydi de biz aksiyon olsun dedik.
<laughs>
<laughs>
Aynen. Ama o diğer Escobar
Evet.
alan dışı kaldı. Bize gelmek zorunda kaldı. İki kişi mecbur sıktık vurduk yani.
Çocuk iyi oynadı hakikaten yalnız, tebrik ederim.
Yok ya ben solda ismini gördüm de adamın ne ara 10 kilo olmuş.